Doğu Türkistan ta işte bu Moğol istilasından sonraki dönemlerden itibaren, yani Karahanlı döneminde çok iyi biliyoruz. Yani Müslümanlar, yani Doğu Türkistan'daki ve Batı Türkistan'daki Türkler İslamiyet'i kabul etmekle beraber üyede çok büyük bir İslam Türk medeniyeti inşa etmişti. Yani İslam medeniyetinin inşasında büyük havzı vardır. Bunun bir tanesi işte bu Suriye, Irak bu bölgedir. İkincisi Endelüs, şimdiki İspanya dediğimiz bölgedir. Üçüncüsü Maveraun Nehir dediğimiz Türkistan, yani Türklerin yaşadığı bölgedir ve bu bölgede, yani Maveraun Nehir Türkistan coğrafyasında çok büyük İslam Türk medeniyeti orada inşa edilmiştir. Orada İmam-ı Buhari, Maturidi, Tirmizi, Nesefi, yani işte İbn Sina, Farabi, o kadar çok büyük İslam mütefekkir alimleri, Ahmet Yesevi gibi mutasavvıf alimler, o kadar büyük alimler o bölgede çıkmıştır. Ama Moğol istilasından sonra maalesef bu bölge işte kendi eski o hüviyetine, o gücüne kazanamamıştır, elde edememiştir. Her ne kadar yani orada Moğol istilasından sonra o eski gücü tekrar kazanamamış olsa bile orada yine kendi beylikler halinde, orada müstakil devlet halinde kendi inancını, kültürünü, kendi kimliğini muhafaza ederek yaşıyordu. Yani 1870'lere geldiğinde Osmanlı İmparatorluğu'na bağlanan bir Doğu Türkistan vardı. Yani Sultan Abdülaziz Han'a beyat etmiş Kaşgariye Devleti'nin emiri Yakup Han Bedevlet ve bu şeklinde ve oradaki Doğu Türkistan'daki Müslümanlar yeni kendi devletini Osmanlı Devleti'ne bağlayarak bu şekilde devam ettiriyordu. Ama daha sonra işte Osmanlı Devleti'nin de işte zafiyete uğramasından fırsat bilen, o durumu fırsatı bilen Çin ve aynı zamanda Batı Türkistan'daki işte Rus, bu iki devlet, Ruslar Batı Türkistan'ı ve Çinliler ise Doğu Türkistan'ı 1870-1884'ten itibaren işgal etmeye başladı ve bu Doğu Türkistan'da bu tarihten itibaren Çin, yani istilası Çin işte işkencesi o zamandan itibaren devam etti. Ama Doğu Türkistan halkı işte ve Batı Türkistan'daki Türk Müslümanlar yani işgale karşı hiçbir zaman boyun eğmemiştir.
Batı Türkistan'daki Müslümanlarda basmacılar dediğimiz o hareketler Ruslara karşı büyük ayaklanmalar yapmış. 1920'lerde, 1930'larda yani bayağı bir bağımsızlık hareketinin içine girmiştir. Aynı zamanda Doğu Türkistan'da da aynı şekilde yine bağımsız hareketi devam etmiş. 1933 senesine gelince Doğu Türkistan'ın tamamında Çin istilasına karşı, çünkü Çin'in eski yönetimi değişiyor. 1911'de o Mançur devleti yıkılıyor. Onun yerine Milliyetçi Çin geliyor. Milliyetçi Çin de kendi içindeki problemler, komünistler ve ondan sonra bu Japonlara karşı bir kavganın içine fırsat bilen Doğu Türkistan halkı tekrar istiklalına kavuşmak için 1930'dan itibaren İstiklal Hareketi'ni, mücadelesini, cihadını başlatmış ve 1933 12 Kasım 1933'te Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti adında bir devlet kurmuştur. Yani bu devlet anayasasıyla 30 maddelik bir anayasası var. O anayasanın maddesinin başında yani o İslam devletinin anayasasının Kur'an-ı Kerim'e bağlı olarak yani bu şeklinde istişare esasında, adalet esasında bir devlet olduğunu beyan ediyor. Ve o devlet para bastırıyor, pasaport çıkartmış, böyle sistemli ordu inşa etmiş, banka kurmuş. Yani çok mükemmel bir devlet. O dönemde kurulmuş 1933'te. Ama işte Ruslar bu devletin ortaya çıkmasından bayağı rahatsız oluyor. Bir de buna tam böyle bağımsız Müslüman Türkler kurmuş bu devleti. Bir de İslam adı altında kuruyor. Ve bunu Batı Türkistan'daki Müslüman Türklere kötü örnek olacak. Diğer taraftan Keşmir'deki ve diğer tarafta İngiltere'nin işgali altındaki Hindistan, bu bölgelere bunlar kötü örnek olacak şeklinde böyle bir korku içinde ve 1933'te kurulan bu Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti Devleti'ni el birliğiyle yıkmışlardır. Özellikle Ruslar çok büyük gayret göstermiş yıkılması için ve bu şeklinde bu devleti bir sene sonra ortadan kaldırıyor. Ama Doğu Türkistan halkı tekrar yani orada Çin zulmü yine devam ediyor. Yani o kadar büyük, yani bu 1933'teki devletin kurulmasını iştirak etmiş, ister yönetimde ister asker olarak veya yardım herhangi bir şeklinde bu devletin kurulmasına katılan, katkısı yapan kim varsa hepsini Çinliler ve Rus işbirliği adı altında işbirliğiyle bunlara büyük bir soykırıma, büyük bir katliamı tabi tutuyorlar. Mesela benim dedem 1936 senesinde o işte o devlet ki kurulmasında iştirak etti diye o şeyde şehit edilmiş. Ve bundan sonra tekrar bu direniş hareketleri devam ediyor ve 1944 senesine gelince ikinci defa tekrar Doğu Türkistan Cumhuriyeti Devleti kuruluyor. Ve bu devlette 1949 senesine kadar devam ediyor ve bu devlet ilk başta din adamı Alihan Töre başkanlığında kuruluyor ama daha sonra Ruslar bu devleti kontrol altına alıyor. Alihan Töre'yi Rusya'ya götürüyor ve bu devleti kontrol altına alıp ve bu devleti biraz daha işte Rus rejimine, komünist rejime yakın bir şeklinde bir devlet olarak ortaya çıkarmaya çalışıyor. Çünkü o dönemde Çin'de milliyetçi Çin vardı. Milliyetçi Çin'le Ruslar arasında biraz çekişme vardı. Yani çünkü ideolojik farklılıklar var. Ondan dolayı Doğu Türkistan'daki bu hareketi Ruslar ilk başta destekliyor. Daha sonra İkinci Dünya Harbi'nde Rusların İkinci Dünya Harbi'nde galip çıkması, Japonların yenilmesi, milliyetçi Çin'in de Çin'i terk edip Tayvan'a gitmesi, bu olaylar üzerine Rusya, Sovyetler Birliği Çin'e tekrar yardım ederek Doğu Türkistan'ın işgaline yardımcı oluyor ve 1949 senesinde Doğu Türkistan Devleti ortadan kaldırılıp onun yerine Çin işgali, Komünist Partisi işgali bir devlet hale geliyor. Yani özel bölge haline geliyor ve bu da 1955 senesine kadar bir arada mücadele var. Yine işte Çin'e tam bağlansın mı veya işte Özerk olsun mu şeklinde böyle bir arada bir tartışma var. 1954 senesi, 55 senesine gelince Çin'in tamamen işte bir parçası haline getiriliyor. Ve hatta o dönemde yaşayan bazı tarihçilerin söylediklerine göre yani Çin Doğu Türkistan'a gelirken oradaki milliyetçi Çinlileri oradan temizlemek, temizledikten sonra Doğu Türkistan'ı kendine aynı İç Moğolistan gibi kendilerine bırakmak için geldiklerini dile getirerek gelmişler yani o şeklinde. Ama Çin oraya hiç yerleştikten sonra oradan çıkmak istemiyor ve 1944'te kurulmuş olan o devletin ordusu var. Yani o orduları da yavaş yavaş dağıtarak ondan sonra tamamen Doğu Türkistan'a yerleştikten sonra Doğu Türkistan'ı bu şekilde tamamen işgal ediyor. Ve 1949'dan yani ta günümüze kadar Doğu Türkistan'da değişik şeklinde Doğu Türkistan'ın işte oradaki insanları Çünkü orası işgal toprak ve o işgal topraktaki insanları Çinlileştirmek, yani Çin haline getirmek için o kadar uğraş yapmışlardır Komünist Çin. Ama Doğu Türkistan halkı kendi kadim tarihi, inancı esasında kendi kimliğini hep muhafaza ede gelmiş. Yani Çin'in o kadar işkencelerine, o kadar asimile, o kadar zulümlere rağmen ama hiçbir zaman Müslümanlar, oradaki Müslüman Türkler, Doğu Türkistan halkı, Uygurlar kesinlikle Çin'e boyun eğmemiş ve özerk yönetim adı altında bile olsa kendi inancını, kendi kültürünü, dilini muhafaza etmiştir. Mesela benim hocalarım anlatır. Mesela hatta o kadar zulüm yapmış ki 1966-76 senesinde kültür devrimi adı altında. Yani hocaların sakalının yarısını kesmiş, kaşının yarısını böyle şeytana benzeterek insanlara bakın siz işte Müslüman böyle olur, din adamı şeytandır böyle, çünkü onlar komünist olduğu için Çin. Yani bu şeklinde göstermeye, yani göstererek insanlardan dini tamamen yani yok etmek için, tamamen kalbinden silmek için o kadar uğraşmış. Ama Müslüman halk yine bunlara sahip çıkmış. Biraz durum iyileştiği zaman bakın mesela benim hocam 22 sene hapiste yatmış. Yani 1957 senesinde hapse giriyor, 79'da hapisten çıkıyor. Yani çıktıktan sonra halk hemen etrafına toplanmış. Bakın benim babam ta 50 yaşa gelmişti. Babam bile okudu hocada. İmam oldu. Yani 2 sene okudu, imam oldu. Buradaki camiler açıldı o dönemde. Çünkü Mao öldükten sonra biraz rahatlama olmuş. Yani bu şekilde Müslümanlar yine dine sarıldı ve bu şekilde kendi kültürünü, kendi kimliğini muhafaza. Yani bu şekilde devam etti. Yani Çin'in asimile siyasetine boyun eğmedi. Ve yani çünkü orada özerk bir yönetim var. Özerk yönetim anayasasına göre, Çin anayasasına göre yani özerk yönetim kendi inancını, kültürünü, yazısını kim muhafaza etmek, geliştirme hürriyetine sahiptir. Yani yasa bunu söylemiş. Yani Doğu Türkistan halkı da yani bu yasadan yararlanarak yani kendi kimliğini, kültürünü yani muhafaza etmeye çalıştı. Ama Çin baktı ki bu şeklinde olmuyor ve ondan sonra 2005 senesinden itibaren Doğu Türkistan'daki Müslümanların kimliğini yok etmek için bunların ahlakını bozmak lazım. Ahlakını nasıl bozarız? Yani şimdi burada bırakırsak bunlar bozulmuyor. Ahlakını boz. Çünkü bunlar kendi inancına, örf, adet, geleneklerine çok bağlı bir insanlar. Yani onun için bunların genç kızlarını 17-25 yaş arasındaki genç kızları Çin'in iç kesimine götürerek ve burada bunlara meslek edindirme böyle adı altında bunların ahlakını bozmak için 2005 senesinden itibaren Çin'in iç kesimine binlerce, yüz binlerce genç kızları götürdüler. Ve oraya gittikten sonra orada meslek edindirme adı altında aslında bunların ahlakını bozmaya çalıştı. Şimdi onlar oraya gittikten sonra işte memleketine bazı dönemeden kendi intihar etme olayları oldu. Niye? Çünkü orada tecavüze uğruyor. Yani orada yani birçok ahlaksızlıkları yani zorla yaptırıyorlar. Yani bu şeklinde 2009 senesine gelince neredeyse 1 milyon genç kızı Doğu Türkistan'dan almış, daha çok köyden alıyor. Çünkü şehirdekiler vermek istemiyor. Diyor ki yani biz çocuğumuzu vermeyiz. Çünkü köylüler daha zayıf olduğu için köylülerin böyle 17-25 arasındaki evlenmemiş kızları alıp Çin'in iç kesimine götürüyor. İşte 2009 5 Temmuz olayı nasıl gerçekleşti? İşte bu olaydan dolayı gerçekleşti. Çünkü Çin'in iç kesimini götürülen bu genç kızlar, oradaki Çinlilerin kafasında bunlar işte kötü kızlar olarak böyle algılanıyor. Çin böyle algı oluşturuyor. Ve orada yolda yürürken Doğu Türkistan oraya işte meslek edindirmek için götürülen o kızlar, Çinliler sarkıntılık yapıyor. Sarkıntılık yapınca o kızlar orada direniyor ve orada ticarete giden Doğu Türkistanlı erkekler var ticaret yapan. Bunları görünce bakıyor ki Uygur kızlar ve bunlara Çinliler sarkıntılık yapıyor. Ondan sonra bunlar da geliyor, bunlarla kavga ediyor oradaki Çinlilerle, o erkek Doğu Türkistan Uygurlar. Ondan sonra Uygurlar bunu dövüyor oradaki Çinlileri. Ondan sonra gece yarısı 26 Haziran gece yarısında bu Çin'in Shandong ülkesindeki o bir oyuncak fabrikasında olan olay. Orada bir 600-700 civarında genç kız kalıyor. İşte o fabrikada çalıştırıyorlar, o oyuncak fabrikasındaki olay. Şimdi gece yarısı o dayak yiyen Çinli gençler kendi arkadaşlarını, kendi akrabasını hepsini toplayıp o genç kızların kaldığı o yatakhaneye baskın düzenliyor. Gece yarısı saat 3 ve orada o kızları uyku halinde dövüyorlar. Ondan sonra dışarı kaçıyorlar, dışarıda yakalıyorlar. Yani orada 50-60 civarında kızı öldürüp bir de bakın fotoğraf ve video çekiyor. Ve bundan habersiz bizim Doğu Türkistanlılar. Ondan sonra Çin de bunu hemen kapatıyor olayın üstünü. Hemen orada. Çünkü orada aslında o yurdun bekçileri var. Hiçbir yani 50-60 yakın Doğu Türkistanlı genç kız ölene dek hiçbir polis hiçbir şey gelmiyor. Ya iş tamamen bittikten sonra Çin polisleri geliyor ve ondan sonra onları ayırıyor, onları da yakalamıyor. Ve bunlar da bakın neler yaptık diye bunu överek bunu medyada paylaşıyor face şeylerinde, kendi iletişim ağlarında. Ve ondan sonra bunu gören Doğu Türkistanlı öğrenciler, yani Urumçi, Doğu Türkistan başkentinde okuyan öğrenciler bu videoları görünce diyor ki neler neler oluyor? Yani bizim Uygurlara, kızlarımıza neler yapmış? En azından diyor ki biz bunu Çin makamlarına ulaştıralım ki yani bunları cezalandırsın bu suçu işleyenleri. Bakın elinde Komünist Parti'nin ve Çin devletinin bayrağını eline alarak protesto yapıyor. Diyor ki yani Çin şeysine gidiyor makamına ve yolda bu protesto yaparken, gösteri düzenlerken işte yolda oradaki Çin askerleri onların üzerine ateş açıyor ve orada yani 70-80 civarında Doğu Türkistanlı genç, üniversite okuyan genç şehit oluyor. Ve ondan sonra oradaki olaylar biraz daha çoğalıyor. Çünkü onu gören diğer oradaki Urumçi'deki Doğu Türkistanlı aileler ve bunlar diyor ki bizim Uygurları öldürüyor. Onlar da sokağa çıkıyor ve orada işte yani Doğu Türkistan'ın başkenti biraz serbest olması diğer bölgelere nazaran. Çünkü yani Urumçi Doğu Türkistan'ın başkenti ve orada neredeyse 85 oranda Çinli var. Bunların çoğu yani Uygurların çoğu öğrenci veya orada yerleşmiş Çin'in şeylerinde, idarelerinde memur olan kimse. Yani böyle olduğu için yani burada Çin düşünüyor ki buradan bizi hiçbir tehlike gelmez. Nasılsa bunlar zaten öğrenci ve bunların çoğu memur. Ya öyle olduğu için oraya medyanın girmesine biraz izin veriyor. Bazı medya gruplarına izin veriyor ve medya grupları da bu olayları hemen fotoğraflayıp video çekerek yurt dışına servis ediyor medya kuruluşlarına ve böylelikle Doğu Türkistan'da olan olaylar yurt dışına çıkmış oluyor. Yani bakın ta 26 Haziran'da bu olay, yani oradaki genç kızlara saldırma olayı 26-27 Haziran'da oluyor ve Urumçi'deki olay 5 Temmuz'da oluyor. Yani arada neredeyse 7-8 gün var. Yani bu olayın arada Çin hiçbir o Doğu Türkistanlı genç kızları öldüren bu canilere yönelik hiçbir tedbir alınmıyor, hiçbir tutuklama bile yapmıyor. Ve bunun üzerine 5 Temmuz'da Ürümçi'deki işte o öğrenciler bu olaya karşı bunların soruşturulması ve suçluların yakalanması için protesto düzenliyor ve bu şeklinde olay biraz daha çoğalıyor ve insanlar da sokağa çıkıyor. Bir bakıyor ki kendi çocuğu yok Urumçi'de yerleşmiş olanların. Ondan sonra anneler çıkıyor. Çünkü erkeklerin çoğunu Çinliler yakalamış. 26 Temmuz'da, 7 Temmuz'da çünkü protestoya çıkan ne varsa bütün erkekleri Çinliler yakalamış, götürmüş. Ondan sonra 8 Temmuz'da anneler sokağa çıkıyor. Bizim çocuklarımız nerede, kocalarımız nerede şeklinde ve Çin bütün askerlerini, etraftaki bütün askerleri toplayarak o Doğu Türkistanların üzerine tankla, topla gidiyorlar. Yani bu şeklinde 5 Temmuz olayı işte bu şeklinde gerçekleşmiş oluyor. Yani baktığımız zaman yani Doğu Türkistan halkının kendi iffet ve namusunu kurtarmaya yönelik oradaki Müslümanların yapmış olduğu bir eylemdir. Bunların elinde ne silah var, ne bıçak var, hiçbir şey yok. Sadece orada yapılan haksızların soruşturulması ve o suçluların yakalanıp cezalandırılmasını istemiş. Yani bunu bile Çin tahammül edemiyor ve bu şekilde 5 Temmuz olayında neredeyse 1000 civarında Doğu Türkistanlı orada şehit olmuş ve 2000 civarında Doğu Türkistanların hiçbir şeklinde haberi hala alınamıyor. Yani hapishaneye mi gitti yoksa ne yaptı nasıl yani ortadan kaldırıldı ama şimdiye kadar birçok kimselerin hatta kayıp listesi diye liste duruldu, yani şey yapıldı yurt dışında. Hala onların akıbeti hiçbir şekilde bilinmiyor. Yani bu şekilde. Şimdi Çin'i bilmemiz, tanımamız gerekiyor. Şimdi Çin devleti var, Çin halkı var. Evet, yani Çin devleti komünist, ateist bir devlet. Yani Çin Komünist Partisi devlete hakim olmuş durumda. İnsanların da neredeyse tamamı, yani Çin milletinin tamamı o ateist devletin arkasında ve ateist düşüncesinde. Yani bunu böyle bilmemiz gerekiyor. Şimdi Çin Batı'dan gelen bazı kendi çıkarı olabilir, menfaati olabilir. Doğu Türkistan'da yapılan Çin'in zulmüne karşı bazı baskılara karşı İslam dünyasının yanına almak için değişik hile, değişik düzenbazlıklarını yapmaya çalışıyor. Medya kuruluşlarını kullanıyor. Diyor ki işte biz orada kesinlikle oradaki insanlara biz zulüm yapmıyoruz. Sadece aşırı yani düşüncedekileri yani şey yapmak için, düzeltmek için uğraşıyoruz. Eğitim merkezini o şeklinde açtık diye İslam dünyasını, Müslümanları yani kandırmaya çalışıyor. Yani İslam dünyası yani bizim bu sözümüzde kanacak şeklinde Müslümanları küçümsemeye çalışıyor. Yani onun için Müslümanlar bu hususta muhakkak uyanık olması gerekiyor. Çin ateist, kafir bir devlet ve toplumu da öyle. Yani onun için yani hatta Kur'an-ı Kerim'de yani sizlere bir fasık haber getirildiği zaman yani muhakkak onu araştırın diyor. Binebeyin fetebeyyenu en tusbihu ala ma fealtum nadimin. Yani siz yaptıklarınızı daha sonra pişman olmamak için kafirin, bir fasığın getirdikleri habere bir araştırın diyor. Onun için yani Çin'in deformasyon yapmak üzere Doğu Türkistan'da zulüm yapmıyoruz, oradaki insanlara bir şeyler yapmıyoruz şeklindeki bu yalan haberlerine karşı Müslümanlar uyanık olması gerekiyor. Sadece kendi vicdanını rahatlatmak için Çin'in o yalan haberlerine uymak çok yanlış bir şey. Yani bu yönden de ben Müslüman halkı, Müslümanları, Anadolu Müslüman özellikle yani bu yönde çok uyanık olmasını çalıştığını istirham ediyorum. Çünkü Çin konsolosu ve Çinliler sürekli yani birçok medya kuruluşlarını da kullanarak yani burada Doğu Türkistanlılar yalan söylüyor şeklinde böyle bir yalan haberlerle Müslümanları kandırmaya çalışıyor. Yani bunlara çok uyanık olmak gerekiyor.